Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün mutfağımıza, odamıza daha doğrusu güzel bir temizlik yaptık. Şöylece göstereyim. Yeni yatağımın yerini oraya yaptım arkadaşlar. Şu kanepeyi de buraya aldım. Ortasına bir halı sereceğiz. Şu anda makineye Fethi abi e, şey atıyor, e, elbiselerini atıyor. O yüzden maki şey şu koltuk biraz daha arkaya kayacak. E, güzel oldu. Bu tarafa halı sermeyeceğiz arkadaşlar. Yeri geliyor ayaklarımız pis olabiliyor, bir şey olabiliyor. En azından süpürüp atarız diye e, öyle düşündük. E, şimdi nasip olursa bugün e, Şila'yı bir bırakayım diyorum arkadaşlar. Çiftliğin içinde köpeklerimizi teker teker bırakmayı düşünüyorum çiftliğin içine. Ala boşta olacak tabii ki. E, alışmaları için e, tek tek çiftliğin içine bırakacağım.
Alışması lazım.
Bugün Şila'dan başlayacağız arkadaşlar. Nasip olursa. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi Şila'yı bir çiftliğin içine salacağım. Aloş gel yanıma. Gel Aloş gel. Gel gel gel. Yapacağım. Şimdi Aloş'u Aloş ne zamandır böyle dişi falan görmüyor arkadaşlar. Burada devamlı kaldığı için Aloş'a bir jest yaptım bugün. Ee, ilk önce e, Aloş'la e, Şila'yı böyle bir yan yana getirelim. Bir oynasınlar, zıplasınlar. E, Fethi abi sen burada dur.
Tamam.
E, ben oradan e, Şila'yı çözüp gelirken de videomu açarsın abi.
Tamam.
Aloş'la güzel bir oynasınlar. Ama lan dürzü. Heh, Şila. Gel kızım gel. Gel gel gel. Ya fıstığım. Aferin benim kızım ha. Bak bak görüyor musun? Bak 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 kokuya nasıl dolanır ha bak.
Hadi yürü sen de git onunla yürü.
Bak. Aferin benim kızım.
Köpek serbest olacak ki bir işe yarıyor.
Evet evet şimdi Aloş'la Aloş hadi oğlum kızın gönlünü çal bakalım hadi bak. <laughs> Barut aşağıda bağlı arkadaşlar. Burada, burada duralım abi de gitme üstüne.
Köpek ne yaptı?
<laughs>
Lan bu ne dedi?
Evet evet.
üç dört kişi.
Öbürü ağlıyor neredeyse.
Ee, hanç, hançerin sevgilisi ya, hançer ağlıyor oradan. <laughs> Gel kızıma gel, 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 gel. Şila. Gel, gel, gel. Gel kızıma gel. Aferin benim kızıma.
Gitme ona yanına, gitme onun yanına. Ama bir şey yapamaz, tot var ya. Gitmiyor.
Aferin benim fıstığıma. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir biraz daha yaklaşsaydı.
Ya.
<laughs>
Gördün mü ekibi? Hemen ala da peşinden gidiyor. Onlar çağırıyor ya.
Evet evet.
Ama ben sana dalacağını sanmıyorum yani alanın.
Niye? Şila'ya mı?
He.
Şila'ya dalmaz abi.
Ama öbürü dalıyor diye.
O, o dengesiz, ona bakma sen.
Gel bir yandan öyle.
Ona bakma, o barut dengesiz. O senin aloş e, dişi, dişi göremediği için e, hiç ellemez yani. Hayvana bir jest oldu bugün. Bir dişi görsün yani. <laughs> Dirzi. Nasip olursa bundan sonra da hançerle yan yana getireceğiz arkadaşlar. Yalnız Fethi abi, burada bizim çok büyük bir sıkıntımız var, sıkıntımız var biliyor musun? Hançerine falan bıraktığımızda bu yavruları kara, e, ahıra koymamız lazım. Bunlar çok ortaya karıştırır. Çünkü ciddi ciddi çok ortaya karıştırır. Ha. Bunları koymamız lazım. Bunların çok etkisi oluyor arkadaşlar. Hani bu kavga konusunda tetikliyorlar.
Küçükler gaza getiriyor.
He, gaza, gaza getiriyorlar.
Bunlar havada mıydı? Hemen şey dalıyor.
Aynen öyle. Gel Şila.
Ama ben sanmıyorum ya, hançer de şey.
Ya yok yok.
Daha önce tanışmış olan köpek.
Kral tanışması değil. Bak e, bu işte ben yanlış anlama. Tecrübeliyim biliyor musun? Bu yavrular sıkıntı. Hemen hurra sanki bir şey varmış gibi gaza getirirler. O yüzden e, bunları aradan çıkartmamız lazım. Manken manken maşallah kızıma benim. <laughs> Etler almaya gidiyor.
Gel.
Biraz boş dursun bakalım ne olacak.
O salık kalsın ya hayvan.
He. Yani bir yere gitmezse tadından inmez.
Salık kalsın, iki gün sonra aynı ala gibi olur o. Salık kalacak ama bağlı olmayacak.
Tabii canım, bağlı, bağlı köpek e, çok e, şey olmaz arkadaşlar.
Bu nasıl bir köpek? Bakayım baksana, her tarafı kaslandı.
Aloş! At dürzü. At dürzü. <laughs>
Hı, geldiğinde bu böyle miydi köpek?
Hı?
Arkadan kemikleri çıkıyordu şeyden de baruttan daha kötüydü.
Ya evin tek köpeği her zaman için iyi olur abi.
Sarık olduğundan bence düzeldi bu.
Ya sağlıkta olsa e, yiyecek içeceği bol biliyor musun? Evin tek köpeği olarak büyüyor. O yüzden baya baya toparladı yani. Babuş. Şimdi davara gidiyor. Davarda bir sokum anca yiyebiliyorsa yiyor, yiyemiyorsa o da yok.
Davarda aç kalıyor.
He, davarda aç kalıyor yani. Aloş, aloş, aloş. Arkadaşlar ben yine Şila'nın yanına doğru götüreyim şu Aloş'u. <laughs> Aloş. Aferin sana, gel gel. Oğlum, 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 oğlum. Eee, eee. Eee. Sonra bu da var ya kafayı dikti nasıl bakıyor. <laughs> Vay diyorsun bak. Ne var açık da Aloş oynasın. Gel. Boş. Aferin sana. Ne, nerede dedin kral?
Ha bak o poşetin dibinde işte, poşetin dibinde.
Poşetin dibinde mi? He, gel, gel kızım, gel. Gel Şila, gel. Aferin sana. <laughs> Vay dürzü vay, vay dürzü vay. Evet, şurada bir demirimiz var arkadaşlar. Şila'yı, Şila'yı yine ne olur ne olmaz diye bağlayayım dedim. Sonuçta yabancı yerdeyiz. Biraz daha alışsın. Ee, uzaklaşar bir şey olur. O yüzden. Evet Aloş. Aha kız burada. Azıcık oyna. Tamam mı? Az oyna. O, ama ee, <laughs> akıllı ol. Gitme, şey etme. Tamam mı? <laughs> Yok yok. <laughs> Başka manada söylüyorum. <laughs> Ha, zaten kızan da değil arkadaşlar. Espri yapıyorum. Kızan olsa zaten e, kızan da hançerle Şila'yı ahırda bekleteceğiz arkadaşlar. E, sadece hançere çekeceğimiz için böyle bir şey yapacağız. Şimdi yine e, saman karacağız arkadaşlar. Akşam ve sabah için karıyoruz. Şimdi karıyoruz. Hem akşama hem sabaha yetiyor arkadaşlar. O şekilde devam ediyoruz. Vallahi bozoyla hançere bakın arkadaşlar, nasıl kilitlendi bakıyorlar bu tarafa. Babuşlar. Aferin size. <laughs> Ulan avrat elden gidiyor diye lan. <laughs> Vay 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 vay. Şimdi arkadaşlar ee, aslında balyayı biraz azalttık. Tam tersi e, samana döndük. Neden döndük Fethi abi?
Balya az, saman çok.
Evet, balyamız az, samanımız çok olduğu için balyayı az atıyoruz arkadaşlar.
Ondan dolayı getirdim.
Samanı bol atıyoruz. Ondan sonra içinde yemiydi, e, sılaşıydı, arpasıydı. O şekilde karıp karıp veriyoruz. E, bu arada telefon konusuna gelince arkadaşlar, Ankara'dan da işim olmadı. Herhalde e, şeydeki Türk, Te Türk Telekom'dan taksitli bir şekilde dokuz buçuk T L, dokuz buçuk milyarlık telefonu e, yirmi milyara taksitli bir şekilde almak zorunda kalacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. E,
Gel gel. Gel. Gel abi.
vay anam vay. Arkadaşlar biraz elimizin bütün saman oldu. E, yemimizi artık hazırladık. E, şimdi Aloş gel oğlum gel. Yapacağım yanıma. Gel. Şiloş'un yanına yaklaş yaptık. Gel gel gel.
Bu da sakin aslında.
Evet evet. Aloş gel oğlum. Gel. Gel gel yanıma gel gel. Aloş. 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 Bu arada Fethi abi kuşlarını uçuruyor. Tam tam kuş delisi ya. Vallahi. <laughs>
Korkumdan uçuramıyor. Daha çok da.
Ee, korkudan uçuramıyor. Alıcı hemen alıyor arkadaşlar. Şiloş. Şile kemiği vermiyor arkadaşlar. Şey yağlaşıyor hala. Ya mı kızım? Ne mi buzdum? Ne mi gülüm? Arkadaşlar. Şimdi bu yavrular içeride bir arpa kırıyor. Arpa kırması bir yiyorlar, bir yiyorlar. Torbalar dele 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 dele. Dürdüler tam ne, ne biliyorsunuz yani onun yeneceğini tam. Torba.
Arpayı özellikle deliyorlar.
He, torbayı da özellikle deliyorlar. Kütür kütür kütür.
Yemi delmiyorlar bak. Yemi delmiyorlar. Arpayı deliyorlar.
He, yemi delmiyorlar arkadaşlar. Bakın direkt arpayı deliyorlar, arpayı yiyorlar.
O sılayı, küspeyi delmiyorlar.
Yani ya bak bu büyük bir tercih aslında, biliyor musun abi? Bak yavru bir de bak yeme meme gitmiyor. Direkt arpaya gidiyor.
Arpaya gidiyor. Arpa.
He, vardır bu arpada bir hikmet. <laughs>
Bana gidiyor, arpayı yiyor.
Evet evet. Arkadaşlar şimdi e, hançerle bozo yukarıda. E, bugünlük e, Şila'yı buraya koyacağız. Kızıma. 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 Aferin benim kızıma. Aferin sana. Boş. Ha, ha, ha.
Gel la buraya.
Efsane yavrular gelecek inşallah arkadaşlar.
Buraya seni avlayacak orada.
Zamanı var, acelesi yok.
Bak bak. Cesaretli köpeği görüyor musun? Tek başına gidiyor.
<laughs>
Öldürecekler onu.
Ee, bak. Artistlik yapıyor da. <coughs> Aks ks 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 ks. Aks ks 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 ks. Ha ha ha. <laughs> Vay dürzüler vay.
Aynen oraya giderler.
Aloş. Aloş ne? Zeno, ne, Zenoş ne lan? Ben iyice karıştırdım yavrum. <laughs> Yaşlandır lan. Şiloş. Şila. Şila. Babasının günü. Aferin sana. Aferin sana. Yavru, ya, yavrular işte böyle ortalığı karıştırır biliyor musun kral?
İyi bıraksan, bir tane yavruyu bıraksan veya bozoyu bırak.
Ne?
Bir de bırak lan.
Şimdi, ya şimdi çek yapmayalım. Bir dahaki videoda e, arkadaşlara e, ya hançer ya bozoyu e, sırayla bırakırız arkadaşlar. Alayla tanıştırmamız lazım.
Arkadaşlar söylesin ona göre bırakalım.
Nasıl?
Hangisini istiyorlarsa onu bırakalım.
O da olabilir. Evet arkadaşlar, bundan sonraki videomuzda hançeri mi yoksa bozoyu mu bırakalım? Ee, yorumlara yazarsanız seviniriz. Ee, bugün Şila'yla tanıştırdık.
Ona göre birini bırakacağız.
Tabii ki bu dişi, e, dişi olduğu için e, şeye e, Aloş'a biraz böyle değişiklik oldu. E, sonuçta iç içe yaşayacakları için e, böyle sırasıyla bir bırakacağız arkadaşlar. Yan yana gelsinler bakalım, bir koklasınlar etsinler. Yani yeri gelir kavga da edebilirler. <clears throat> Bu onların doğal hayatı. Yapacak bir şey yok ona da. Arkadaşlar hani benim çiftlikte hep size söylüyordum ya, bizim orada baraj var, barajın üstündeki mağaralar var. O taraflarda kurdinleri var diye. E, o tarafa doğru da inşallah hançer, şila, e, diğer köpeklerimiz e, öyle bir gezinti yapacağız. Nasip olursa o tarafa doğru akacağız. E, normalde bizim orada olsaydı bu tarafa doğru geliyorduk. Şimdi böyle gideceğiz arkadaşlar. Ortamızda kaldı. O tarafa doğru bir gezinti de yapacağız inşallah. Eee Şey Fethi, Fethi abi de ilk önce bozo diyor ama siz de, sizler de yorumunuzu alalım, alalım arkadaşlar.
Var.
Hançer mi bozo mu diye e, tanıştıralım. E, dediğim gibi burada yani sürekli bağlamak da istemiyoruz yani. Arada bir bazıları boşta kalsın diye iyice bir alıştıralım. Kendilerine gelsinler.
Geceliğin bırakacağız.
He, geceleri bırakırız. <coughs> Bekçilik yaparlar.
Çünkü kurt geliyor. Domuz geliyor.
Kurt, kurtlara falan, e, domuzlara karşı <clears throat> burayı savunacaklar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Durum bundan ibaret.
Yarın temel hava açacak gibi ya da kapatacak gibi la.
He.
Evet. Bazı yerler açık, bazı yerler kapalı. Şöylece. Evet arkadaşlar, ee, dediğim gibi yorumlarınızı bekliyoruz. Al bayrağımızla videomuzu bitirelim. Fazla yaklaşamayacağım ama kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşürüz.